Gene burada mı yatıyorsun oğlum?
Hayır. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Ay. Soğuk.
Sana battaniye vereyim ekstra.
Sen orada mı yatacaksın?
Evet. Böyle daha rahat edeceğim.
Sen bilirsin. En azından benimle beraber yattığın için bu odada teşekkür ederim.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Ölüyorum sinirimden oğlum. Ölüyorum.
Yine ne oldu?
Yine yine diye sorma bana. Ne olduğunu görüyorsun. O kız. Allah'ım ne yapacağım? Nasıl uğraşacağım ben bu şeytanla? Gözümün içine baka baka numara yapıyor o kız. Bana zafer kazanmış gibi pis pis gülüyor. Hiçbir şey diyemiyorum.
Anne.
Hiçbiriniz inanmıyorsunuz bana. Baban laf söyletmiyor.
Ya anneciğim bak. Boşuna hırpalama kendini. Yapacak bir şey yok.
Sen de inanmıyorsun. Bana neler söylediğini anlattım. Kız açık açık, terbiyesiz terbiyesiz kafa tutuyor bana. Ben gidersem dönmezdim. Sen boynunu kırıp döndün diyor bana yüzsüz. Ben kaç defa tokat yedim. Bir kere böyle bir numara yapmadım. Benim yüzümden ölmek istedi diye.
Ya senin yüzünden değil. O Zeynep'i öğrendiği için ölmek istedi.
Zeynep'in nesini öğrendi?
Ya Zeynep'le Kuzey işte. Tamam boş ver, geçti işte.
Ne olmuş Kuzey'le Zeynep'e? Anlatsana.
Öpüştüklerini öğrendi.
Kuzey. İnanmıyorum. Sahi mi? Allah Allah.